Dostlarım herkese selamünaleyküm. Bugün aslında tam anlamıyla Shiba Coin için beklediğimiz gün geldi gibi bir şey aslında. Şimdi yakım işlemleri böyle yavaş yavaş geliyor. Bu yakım işlemlerinden bahsedeceğim. Shibarium'da artık eli kulağında dostlarım. Bu da artık geliyor. Şimdi haberlerimize şöyle bir bakalım dostlarım. Tek tek bakalım ama anlatacağım şeyler şunlar. Öncelikle şunları anlatayım. Şimdi Shiba Coin'imiz kırk bandındayken, kırk iki bandındayken yedi yüz yedi yüz elli seviyelerini sürekli sürekli tırmanıyor. Yani bu demek oluyor ki yani Bitcoin mesela kırk beş kırk yedi bantlarına geldiği zaman Ethereum'da da tabii güzel şeyler olacak, güzel bir yükselmeler olacak ama yani bizim şu an Shiba Coin'i ilgilendiriyorsa dostlarım, yani bizim neler yapmamız gerekiyor? Ne zaman yükselecek aslında? Bugün bunları konuşacağız ama şimdi fiyat tahmininden bir konuşacak olursam. Yani her zaman bir tepe noktasını kırıyor dostlarım. Ama bu gerçekten Coinbase buraya girmemiz, hani yakın zamanda da Robinhood'a girmemiz. Hemen şu Robinhood'a da bakalım. Robinhood'la alakalı da bir şeyler söyleyeyim. Şimdi inanın Robinhood'un da artık eli kulağındadır. Robinhood'a girdiğimiz zaman bizi inanın güzel şeyler bekliyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Robinhood'dayız. Yani Coinbase'deyiz ve bize ekstradan artısı var. Şimdi Bitcoin kırk yedi bandında, elli bandlarında olduğu zaman dostlarım, inanın ben artık dokuz yüz seviyelerinde kalmayı bırakın, hani bir sıfıra kadar gideceğimize inanıyorum. Çünkü bu artık farklı. Hani her seferinde bu tepe noktasını kırıyorduk. Bakın her zaman bir fitili atıyordu. Yani o fitili sürekli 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 atıyor dostlarım. Bakın bunu söylediğim şeyler gerçekten çok önemli şeyler. Yani bunlar olduğu sürece bizi gerçekten de böyle ayağa tutacak. Ama Shibarium'la alakalı ve N F T ile alakalı şunlardan da bahsedeyim. Şimdi adamlar dört milyon dolarlık bir N F T almışlar dostlarım. Bu aldıkları N F T'ler boş değil. Ve N F T'ler bir tane oluyor ve e, değerli şeyler. Yani bir tane oldukları için çok değerli. Bizim de arkadaşlar on bin tane bir N F T'ye sahibiz. Yani bu bizim için aslında çok güzel bir şey. Yani Shiba Coin'in <coughs> kurucuları gerçekten çalışıyor. Yani neden çalışıyor? Ne zaman yükselecek? Şimdi bunları adamlar yaptı ama yani nasıl yükselecek diye konuşacak olursak, yani bakalım hemen bir. Şimdi adamlar da istiyor aslında. Yani ne istiyorlar? Mesela burning, burning, burn, burn diye sürekli adamlar aslında söylüyor. Yani şöyle bakacak olursak N F T ile birlikte, bakın dostlarım hemen şuraya bakalım. Şimdi adamlar N F T ile birlikte otomatikman yakım işlemlerini söylüyorlar. Tamam, bu bizim için çok güzel bir şey. Bu yapılacak, tamam mı? Ekstra ne var? Şimdi bu ikinci haberimize geçelim arkadaşlar. İkinci olan ne? Şimdi Shibarium'la alakalı konuşacak olursak inanın Shibarium'un çok büyük şeyleri var. Yani anlatacağımız çok büyük şeyler var arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz büyük şeyler var. Hemen bunlardan bahsedeyim. Bakın iki bin yirmi dörde kadar bu bastıracak, tamam mı? Ekstradan bastıracak. Şimdi bir haberimize bakalım. Haberimizde neler söylüyor ama inanın dostlarım ben Shibarium'la ilgili ve Skynet'le ilgili, bakın Skynet şu an aktif durumda. Ben ne demiştim her zaman? Skynet'le Shibarium'u sürekli sürekli söylüyordum. İkisini bir arada getiriyordum. Zaten ikisini de sürekli bir arada duyuyorduk ama yani Shibarium'un kendi merkezini kurmamız, yani bu altcoin'lerin daha fazla olması, yani Shiba Coin'i bir nevi böyle daha fazla kalkılmış. Şimdi diyeceğim ki e, Bitcoin'le Shiba Coin. Şimdi ikisini birlikte karıştırılmış gibi bir şey söyleyeceğim ama ya dostlarım gerçekten de aslında ikisinin de muazzam bir gücü var. Yani diğer coinlere bakarak. Yani mesela Shiba Coin'in de çok fazla altcoin'i var. Yani çok fazla şekilde de artık yükseltiyor. Mesela Liz, bir Diana, Bone mesela komisyon ücretlerini, gaz ücretlerini falan daha çok düşürüyor. Yani X S H I B mesela dolaşımdaki arzı düşürüyor. Yani dostlarım şu an mesela E, Shiba Coin mesela yükselmiyorsa, yani inanın şu an e, yükselecek yani Bitcoin'den dolayı şu an, ama yükselmiyorsa dostlarım bunu kesinlikle dolaşımdaki arza yani suç atmamak lazım. Şu an mesela gördük yüzde kırklık bir yükseliş oldu. Yani bu artık dolaşımdaki arzımızın çok da önemli olmadığını anladık. Ama hemen şu Shibarium'a geçelim. Bakın adamlar zaten sürekli sürekli Shibarium'dan bahsediyorlar. Yani Shibarium'un güncellemesi bakın. Shibarium'un yakın zamanda geleceğinden bahsediyorlar arkadaşlar. Yani Shibarium'da artık yakın zamanda gelecek diyorlar ya adamlar. Yani eli kulağında. Adamlar diyor arkadaşlar. Adamlar şöyle bir şeyden bahsediyorlar. O ne oluyor? Direkt ben oluyor arkadaşlar. Yani bunlar olmayan şeyler değil. Yani adamların bu ilk defa söylediği şeyler değil. Mesela e, adamlar Coinbase diyordu. Mesela çok önce eToro'dan bahsediyorlardı. Büyük büyük borsalara girdik. Yani şu an Robinhood kaldı. Robinhood'da böyle bekleyelim. İmzaları nereden toplayabiliriz? Ne zaman girecek diye soracak olursanız adamlar sürekli sürekli zaten bahsediyor Robinhood'la alakalı. C E O'ları da bahsediyor. Ama şu an mesela bizim referansımız aslında bir nevi Coinbase, e, Binance. Yani bunlara girdik ve önümüzde bizi daha fazla şeyler bekliyor aslında. Yani bunları konuştuk ve de anlatacağım daha çok işler var. Mesela nasıl yükseleceğiz onlardan falan da bahsedeceğim ama dostlarım Shiba Coin'in yedi yüz bandında bile kalması bile bizim için gerçekten çok güzel bir şey. Eğer ki aşağı inerse bunu kesinlikle hani bir tek Shiba Coin'e şey yapmayalım. Hani diğer altcoin'ler de zaten düşüyor. Yani diğer altcoin'ler de sürekli düşmeye devam edecek. Çünkü e, dominanstan dolayı Bitcoin'de dominans mesela yükseliyor. Diğer altcoin'lerde mesela düşüyor. Yani sürekli sürekli bu böyle oluyor zaten ama şu an gerçekten Shiba Coin çok güzel bir şekilde dayanıyor. Yani bu yani kurumsal firmaların alması, yani balinaların daha fazla alması bizim için çok güzel bir şey. Şimdi neler olacak ve daha fazla nasıl yükselecek? Aslında balina süre, balinalar sürekli içeri akın akın geliyorlar ama şu haberlerimize de bakalım, ekstradan bakalım, ondan sonra tekrardan konuşalım arkadaşlar. Yani adamlar aslında bir nevi bir tekrardan yakım işlemi yapacak. Ben sürekli diyorum ya, mesela altı yüz bandında yirmi beş bin dolarlık bir yakım işlemi yapılmıştı. Yani dediğim gibi yedi yüzde sekiz yüzde bir milyon, dokuz yüzde dediğim gibi arkadaşlar, yani sürekli sürekli bu işlemlerde yakım olacak. Yani öyle yirmi beş yirmi beş yirmi beş gitmeyecek. Dediğimiz gibi yirmi beş olacak. Tekrardan bir elli olacak, yetmiş beş olacak, yüz bin dolarlık olacak. Yani adamlar da kendi kendine sürekli diyorlar zaten. Hani bir milyonluk bir e, holders olduğu zaman bizi inanın daha fazla güzel şeyler bekliyor. Yani şu e, yükselmemize falan bakalım arkadaşlar. Şimdi ben de bu evde yeni video çekiyorum ya, biraz tuhaf oluyor benim için. Arkada dolar işareti falan vardı. Yani bir nevi ilham veriyordu. İnşallah yakın zamanda arka planda güzel yaparız ama dostlarım tekrardan şunlara bakalım. Bakın yeni yeni böyle insanlar falan alıyor. Yani çok yüklü miktarda artık Shiba Coin alıyorlar. Yani böyle artık adamlar milyon milyon dolarlarca alıyorlar. Yani yani bu adamlar dostlarım portföyde parasını koymuyorlar bu adamlar. Bu adamlar ne yapıyor? Direkt swap işlemi yapıyorlar. Yani bone yapıyorlar sürekli mesela, yani bonenin mesela ileride nasıl böyle değerleneceğini biliyorlar mesela Shiba Coin sayesinde. Yani gaz ücretlerinin böyle daha fazla düşmesine yarıyor çünkü bone. Adamlar sürekli yani swap işlemindeler, anladınız mı? Yani sürekli bunları yapıyorlar ki Shiba Coin'e destek olsun, daha fazla yükselsin. Mesela bir sıfıra attığımız zaman da iki tane mesela bir baraj gibi bir şey olacak. Mesela e, holders'lar, holders olmayanlar, yani uzun vadeli tutucu olmayanlar. Yani ondan sonra ben bin yüz, bin iki yüz böyle tekrardan devam edeceğini düşünüyorum. Yani böyle devam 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 gidecek. Ve bu yakım işlemleri olduğu zaman da inanın ben güzel şeyler olacağını bekliyorum. Hem de bu yeni yeni gireceğimiz borsalar dahilinde daha güzel şeyler olacak. Hemen bu yeni haberlerimize bakalım arkadaşlar. Mesela Robinhood. Şu anki bizim için şu an gündemde olan şey aslında bir nevi Robinhood. Yani buna da girdiğimiz zaman gerçekten de yani bizi farklı şeyler bekliyor dostlarım. Şimdi Diyeceksiniz ki Robinhood'da şey Coinbase Pro'ya da girdik. Yani çok bir şey değişmedi gibi bir şey diyeceksiniz. Ama dostlarım yani adamlar yani içeri giriyorlar. Yani güzel para girişleri oluyor. Yani böyle bakmak lazım olaya. Yani adamlar gerçekten kurumsal bir yer. Yani bir tane adamın sayesinde mesela A B D milletvekili vardı. O adamın sayesinde bile bir güzel bir pump yapmıştık. Yani bu bir tane balina ile oldu ve daha fazla içerisinde ben balinaya gireceğini düşünüyorum. Ve zaten Enteresan'a baktığımız zaman içeri zaten fazlaca balinalar giriyor. Yani mesela Enteresan'a girip bakabilirsiniz. Gerçekten de yüksek miktarlarda alınıyor. Şu an mesela yedi yüz yedi yüz elli bantlarında kalmamız şu anki Bitcoin seviyesinde gerçekten çok güzel bir şey. Şu an arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Tepe noktalarını da konuşalım ama bakın adamlar yeni yeni güncellemeler yapıyor. Ve bu güncellemeler gerçekten de her şeyi değiştireceğine inanıyorum. Çünkü dediğimiz gibi N F T işlemleri çok güzel ve bir tanesinin bu kadar değerli olması bile bizim için çok iyi. Dostlarım şu an neyi bekleyeceğiz biliyor musunuz? Bakın şu an mesela swap işleminde e, yani yakın zamanda diyerekten gözüküyor zaten N F T işlemleri. Yani şu an bunları bekleyeceğiz. Robinhood'u bekleyeceğiz. Shibarium'un mesela o da yakın zamanda diye söyleniyor. Yani adamlar diyor zaten direktman oluyor. Ama dostlarım bunları bekleyeceğiz. Yani birkaç tane daha şey var adamların böyle güncellemeye dair yapması. Yani bu işlemler sürekli sürekli oluyor. E bunlar oluyor da neden hala aynı bantlarda yani altı yüzden yani dokuz yüz bantlarında sürekli sürekli geziniyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar. Yani demek istediğim şu an mesela altyapısı şu an bir projesi kuruluyor. Böyle devam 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 giden bir proje. İnanın projeler olduktan sonra güzel bir kalkınma başlayacak. Ondan sonra holders'ları nelerdir, kimler böyle uzun vadeli tutucusu. O zaman kesinlikle kendisini belli edecek. Yani o zaman belli olacak. Yani bu mesela salak salak yorum yapan insanlar var. Yani kesinlikle ben bence arkadaşlar bunlara inanmayın. Mesela ben bile bu kadar mesela gündür video çekiyorsam bunları takmadan mesela ne oldu? E, beş yüz doksan bantlarında sürekli sürekli diyorlardı mesela. Yani Shiba Coin bir gün e, yükselmeyecek. Yani dokuz seviyelerini bile göremeyecek. Yani aynı seviyelerde kalacak diye sürekli bir manipüle ediyorlardı. Ama şimdi ne oldu mesela? yedi yüz elli bantlarına geldi Shiba Coin. Mesela almayan insanlar, kötü yorum yapan insanlar, fut yayan insanlar sürekli sürekli artık Shiba Coin'i almaya başladılar. Şimdi şöyle bir şey olacak. Eğer ki bir sıfıra attığımız zaman en azından bir dokuz yüz seksen dokuz bandını gördüğümüz zaman zaten orada bir sıçrama yapacak ama o bandı gördüğümüz zaman arkadaşlar inanın Shiba Coin'i almadığı, almayan insanlar diyecekler ki artık hani o bantlardan niye almadık. Biliyorum dostlarım bunları artık biliyoruz ama dediğimiz gibi bakın güncellemelerden bahsettim. Yeni yeni işlemler bahsettim. Bu işlemler olsun. O yüzden e, güzel bir seviyede geldiğimiz zaman olacak yani. Bu işlemler daha fazla olacak. Yani aslında daha fazla haberler var. Bunları bir, bir sonraki videoda çekmeyi düşünüyorum. Bir dostlarım şöyle bir şey var. İnanın sabredelim. Hani coin daha yeni, anladınız mı? Hemen böyle yükselmesi, uçmasını beklemek biraz yanlış olur. Mesela Doge'dan bahsetmek istemiyorum. Tamam Robinhood'a girdi. Oradan en fazla alımı yapılıyor ama hani dostlarım sabretmek lazım. Hani e, bu kadar sıfır mesela tek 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 atacağız ama tek tek atmamıza böyle yeni projelerin gerekiyor. Bu projeler de zaten devam ediyor ve devam edecek. Sürekli sürekli mesela yeni projeler, yeni güncellemeler sürekli sürekli geliyor. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi Telegram grubundan bahsedecek olursak mesela çekiliş yapacak, ondan bahsedecek olursak dostlarım şimdilik e, ödüller Yani ayı var, anladınız mı? Yani bu ay dolduktan sonra bu çekiliş devam edecek. Ben sürekli sürekli zaten çekiliş yapıyordum. Bu ilk değil zaten. Ben ilk ayımda da sürekli çekiliş yapıyordum. Şimdi de çekiliş yapacağım. İleriki zamanlarda da yapıyordum zaten bunu. E, önceki böyle yani benim ilk kurduğumdan beri de zaten takipçiler bilir. Ben her zaman zaten çekiliş yapıyordum. Dediğim gibi videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bakın buradaki videolara tıklayıp Shiba Coin ile ilgili çok fazla bilgiler edinebilirsiniz. Shiba Coin'in ödeme yöntemleri vesaire daha fazlası var. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army.